Fethiye Belediyesi, 2024 Müzikli Fethiye Akşamları Osman Batur Keser konseriyle Şehit Fethi Bey Parkı'nda devam etti. Gerçekleştirilen 2024 Müzikli Fethiye Akşamlarına Fethiye'de yaşayan ve Fethiye'ye tatile gelen vatandaşlar da ilgi gösterdi ve parkı tıklım tıklım doldurdu. Keser en sevilen parçaları Fethiye'de onu dinlemeye gelen müzikseverler için seslendirdi.
Eziyet eder mi seven sevene? Güzelim yürekten bağlıyım sana. Eziyet eder mi seven sevene? Yandırdın kalbimi aman, ay kaşları keman. Bu derdime inan yar, sensiz yaşayabilmirem. Ey sevgili canan, bu derdime inan. Bütün aşıklar el ele kol kola cıvıl cıvıl geziyor. Bense Nuh'un gemisinde tek başıma gibi, inan ki, inan ki, inan ki. Kara sevda, kara sevda dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda. Ya da gelireceğim. Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Ya bu gece gel ya da gelireceğim. Tanem seni sevmeye, sevilmeye sen alıştırdın çiğ tanem. Şimdi yerlere göklere sığmıyor aşkım bir tanem beni. Sor beni bul bir tanem gönül, sana köle kul bir tanem beni. Sor beni bul bir tanem gönül, sana köle kul. Seni yar diye koynuma aldığımdan beri korkardım gideceğinden. Şimdi yar nerede hani yar nerede diye düşer oldu pencerelerden. Seni yar diye koynuma aldığımdan beri korkardım gideceğinden. Şarkılar nerede hani çok severek hani söylerdik incelerinden. Yandırdın kalbimi aman, ay kaşları keman. Bu